Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bildiğiniz gibi dil bilgisi konularımızın sonuna geldik. Şimdi son konumuz olan fiilde çatı ile devam edip konularımızı tamamen bitireceğiz. Yazayım sadece. Tamam. Gelmenizi bekliyoruz arkadaşlar. O yüzden oyalanıyoruz. Teşekkür ederim Alper. <laughs> Ben de sizi çok özledim. Bu şekilde gerçekten zor siz olmadan. İnşallah en, en kısa zamanda yüz yüze yapacağız derslerimizi, tekrarlarımızı. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş başlayalım konumuza. Diğer arkadaşlarınızın gelmesini bekledik. Şimdi konumuzun adı fiillerde çatı. Öncelikle neden fiilde çatı diyoruz? Bir kısaca onu özetlemek istiyorum. Hani basit bir şema çizecek olursak, hani şu evi gözümüzün önünde alalım. Bu evin temeli fiil olsun. Çatının tabanına yüklem ya da şöyle yaparsam daha güzel olacak sanırım. İşte buraya özne, buraya da nesne dersek fiil cümlelerinin yükleminin özne ve nesne ile olan ilişkisi bize fiilde çatı konusunu oluşturur. Şimdi fiilde çatı konusunu öğrenmeden önce çözebileceğimiz, sizin de sıklıkla karşınıza çıkan bir soru var. Ben soruyu yazarken size zaman vereceğim. Siz de lütfen kağıdınıza not alın. Sorumuz şu: aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz?
Daha önce girdiğimiz denemelerde, soru bankalarınızda bu soruyla sıklıkla karşılaşıyorsunuz. Dediğim gibi bu, bu soruyu çözebilmek için çatı konusunu bilmemize gerek yok. Bir önceki konumuzu hatırlatmak istiyorum. Biz cümle çeşitleri konusunda size bir şema çizmiştik. Dört dala ayırmıştık o şemayı. Birincisinde yüklemin türüne göre cümleler vardı. İsim cümleleri ve fiil cümleleri. İşte o konu burada işimize yarayacak. Biz arkadaşlar isim cümlelerinde çatı özelliği arayamıyoruz. Zaten konumuzun adı ne? Fiillerde çatı. Bir hatırlayalım. İsim cümlesi, yüklemi isim olan cümlelere isim cümlesi diyorduk. Yüklemi fiil olan cümlelere de fiil cümlesi diyorduk. Burada bir parantez açmak istiyorum. Eğer yüklemde fiilimsi varsa cümlemiz isim cümlesi kabul edilirdi. Lütfen bunu da unutmayalım. Yine o zaman yazdığım örneği yazmak istiyorum. Seni arayan bendim. Cümlesine baktığımızda cümlemizin yüklemi bendim. Bu da isim olduğu için buna biz isim cümlesi diyorduk ve bu tip cümlelerde asla çatı özelliği arayamıyoruz. Çatı özelliğine bakamıyoruz. Lütfen bunu unutmayın ve notunuzu alın. Şimdi asıl konuya girmek istiyorum. E, fiilde çatı dediğimiz şeyi iki başlık altında inceleyeceğiz. Özne yüklem ilişkisine göre çatı, nesne yüklem ilişkisine göre çatı. Öncelikle özne yüklem ilişkisine göre bakalım. Siz de lütfen benimle beraber yazın. Özne yüklem ilişkisine göre çatıyı dört grupta inceliyoruz. Etken çatılı fiiller, edilgen çatılı fiiller, dönüşlü fiiller ve işteş fiiller. Şimdi tabloya baktığımızda siz de çiziyorsunuz bu arada, en fazla karşımıza çıkacak olan etken ve edilgen fiillerdir. Öncelikle etkenin tanımını kısaca söyleyelim, siz de not alın. Fiil cümlesinin gerçek öznesi varsa etken cümledir. Tekrar söylüyorum. Fiil cümlesinin, fiilde çatı ya hani, gerçek öznesi varsa, yani işi yapan net bir şekilde belliyse etken fiildir. Şimdi uzun uzun cümleler yapmayacağım. Daha önce derslerimizde de yaptığımız gibi konuyu anlamak için tanımını bilmekten ziyade basit örnekleri aklımızda tutmakta fayda var. Çok kolay bir örnek yapıyorum. Yazıyorum. Annem evi temizledi.
Cümlesinin yüklemine bakalım arkadaşlar. Temizledi yüklem. Şimdi biz burada cümlenin ögelerini de iyi bilmemiz lazım. Ee, şurada bahsettiğim gibi özne ve nesneyi yüklemi net olarak bulabilmemiz lazım. Doğru. Ee, kim ve ne sorularını yükleme sorduğumda özneyi buluyordum. Ancak ben size özneyi anlatırken demiştim ki kim ve ne sorularını sormaktan ziyade bu işi kim yaptı diye sorarsak daha net cevaplar alırız. Şimdi o dediğim cümle burada işimize yarayacak. Soruyorum, bu işi kim yaptı? Annem yaptı. İşi yapan net bir şekilde belliyse zaten onun gerçek öznesi vardır, etken çatılıdır. Bu kadar kolay. Başka bir örnek yazıyorum. Bahçeyi süsledi. Siz de yazıyorsunuz benimle beraber. Süsledi yüklem. Diyorum ki bu işi kim yaptı? Bahçeyi süsleme işini kim yaptı? O yaptı. Hatırlayın, gizli özneler de gerçek özne sayılır demiştim. Burada herhangi bir problem yok. İşi yapan yine belli olduğu için etken çatılıdır. Etken çatı bu kadar kolay. Şimdi bununla bağlantılı olarak edilgen çatıyı anlatmak istiyorum. Edilgen çatıda sözlü özne diye bir kavramımız vardı. Bu işi kim yaptı diye sorduğumda net bir cevap alamıyordum. Çünkü işi yapanın kim olduğunu bilmiyordum. Bununla beraber bir de bizim edilgen çatıda çatı ekimiz var. Çatı ekimiz şu: L ve N çatı eki. Şimdi etkene yazdığım örnekleri aynı şekilde edilgene çeviriyorum. Ev temizlendi. Bahçe süslendi. Bakın arkadaşlar, L N çatı eklerini görmenizi istiyorum. Temizlenmek, süslenmek ikisinde de var. Yapmam gereken şu, ev temizlendi cümlesini, bu basit cümlenin yüklemi temizlendi. Soruyorum, bu işi kim yaptı? Şimdi kim diye sorarsam ev cevabını alırım ve sınav esnasında heyecandan karıştırabilirim. Buna özne diyebilirim. Ama biz daha önceki cümle ögeleri konusunda hatırlayın. Buna ne demiştik? Bu işi kim yaptı? Ev yapmadı. Ev kendi kendini temizlemedi. Bu işi yapan biri var ama ben kimin yaptığını bilmiyorum ve biz buna sözlü özne diyorduk. İşte sözlü özneli fiiller edilgen çatılı fiillerdir. Bahçe süslendi, süslendi yüklem. Bu işi kim yaptı biliyor muyum? Bilmiyorum. Aynı şekilde edilgen çatılıdır. İkisi karşımıza en fazla çıkacak olan özne yüklem ilişkisinde çıkacak olan çatı ile ilgili bölümlerdir. Etken ve edilgen. Dediğim gibi tanımlarını ezberlemekten ziyade birer tane örneği aklımızda tutmakta fayda var. Annem evi temizledi, işi yapan annem etken çatılıdır. Ee, ev temizlendi dediğimde işi yapanı bilmediğim için edilgen çatılıdır. Buraya kadar bir sorun var mı? Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok galiba. Tamam. Şimdi arkadaşlar geçiyorum dönüşlü fiillere. Bu grupta bize en fazla sıkıntı yaşatacak olan dönüşlü fiillerdir. Çünkü dönüşlü fiiller hem öznesi vardır, etkene benzer, hem L N çatı eki alır, edilgene benzer. Sanki böyle ikisinin birleşmiş hali gibi düşünebiliriz. Şimdi bunu size iki farklı yoldan anlatacağım. Siz hangisine bakmak istiyorsanız o şekilde bakarsınız. Şimdi dönüşlü fiilin de L N çatı eki aldığını öncelikle unutmamam gerekiyor. Dönüşlü fiillerde bir dönüşüm vardır. İşi yapan ve işten etkilenen aynı kişidir. Şöyle düşünün. Ben yaptım, ben etkilendim. Mesela genç kız tarandı cümlesinde. Bakın tarandı yüklem. Bu işi kim yaptı? Genç kız. Peki bunun sonucunda bundan kim etkilenir? Yine genç kız etkilenir. Yani bu işi yapan ve işten etkilenen aynı kişidir. Başka bir örnek vermek istiyorum. Çocuk ağacın arkasına saklandı. İşi kim yaptı? Çocuk. E bundan kim etkilendi? Yine çocuk etkilenmiştir. Yani bir dönüşüm vardır. Ben yaptım, ben etkilendim. Birinci yöntem bu. Bu şekilde bakabilirsiniz. İkinci yöntem de şudur. Taranan kim? Genç kız. Aynı etkende olduğu gibi işi yapanı biliyorum. Ama bakıyorum burada çatı eki de var. Tıpkı edilgende olduğu gibi. Yani hem gerçek özne varsa hem de çatı eki varsa dönüşlüdür. İstediğiniz yöntemi siz seçebilirsiniz. Tekrar etmek istiyorum. Burada en fazla karıştıracak olduğumuz, bize sorun yaşatacak olan dönüşlüdür. İşi yapan ve işten etkilenen aynı kişidir. Ben yaptım, ben etkilendim. Örnekleri çoğaltalım. İşte taranmak dedik, saklanmak dedik. Başka ne diyebiliriz? Övünmek, öğrencilerimle övünüyorum. Ben yaptım, ben etkilendim. Ya da dövünmek, işte giyinmek, taşınmak. Yapan ve bundan etkilenen kişi aynı olduğu müddetçe dönüşlüdür. Ama sınav esnasında karıştırırsak diyeceğiz ki hem gerçek öznesi var hem de L N çatı eki var. O zaman bu dönüşlüdür. Bu arada e, fiillere de dikkat etmemiz lazım cümledeki anlamlarına. Bazı fiiller var. E, kimi cümlelerde edilgen oluyor, kimi cümlelerde dönüşlü oluyor. Geri geldiğinde soru çözerken onları da size göstereceğim. Şimdi dönüşlü bu kadar. Hızlıca geçiyorum işteş çatılı fiilleri. İşteş çatılı fiiller bence en kolayı. İşteş dediğimde hangi ses ön plana çıkıyor? Bir önce onu bilmemiz lazım. İşteş, Ş çatı eki değil mi arkadaşlar? Ş çatı ekiyle yapılan fiillerdir. İşte işteş fiillerde bilmemiz gereken bir şey daha var. İşin tanımı budur aynı zamanda. Karşılıklı ya da birlikte yapıldığı anlamı vardır. Ş çatı ekiyle yapılır. Lütfen notunuzu alın. İşin karşılıklı ya da birlikte yapıldığı anlamı vardır. İşte şey olsun, karşılıklı olsun. Mesela mektuplaşmak.
Selamlaşmak, savaşmak, barışmak. Bu kadar örnek yeter diye düşünüyorum. Bakın hepsinde şey çatı eki var ve bunların hepsi karşılıklı yapılan fiillerdir. Bir de birlikte yapılan fiiller var. İşte ötüşmek, kuşlar ötüşüyordu dediğimde kuşlar karşılıklı olarak ötüşmez. Bu fiili, bu işlemi birlikte yaparlar. Ya da işte bir şey oldu, sınıftan kaçıştık dediğimde bunu birbirimize doğru yapmayız. Hep beraber hareket ederiz. O yüzden bu ötüşmek, kaçışmak gibi fiiller birlikte yapılan fiillerdir. Neden ikisini ayrı ayrı anlatıyoruz? Çünkü sorularda işte hangisinde fiilin karşılıklı yapıldığı anlamı vardır ya da hangisinin birlikte yapıldığı anlamı vardır şeklinde ayrı sorular sorabiliyor. O yüzden karşılıklı ve birlikte olan kavramına dikkat etmemiz gerekiyor. Her ne kadar kolay bir başlık olsa da gözümüzden kaçabiliyor. Bu arada her şey eki e, işteş yapmıyor fiilleri. Mesela konuşmak. Şu an ben kendi kendime konuşuyorum. Burada bir işteşlik yok. Birlikte ya da karşılıklı yaptığım bir fiil yok. Cümledeki anlamlarına da o yüzden dikkat edelim. Her şey gördüğümüz yere de işteş fiil demeyelim. Anlaşılmayan bir şey var mı? Şimdi cümleleri uzun uzun yazmamız konuyu zorlaştırmıyor. Basit örnekler üzerinden gidip daha sonra beraber örnekleri çözeceğiz. Ee, siz notlarınızı alıyorsunuz bu arada. Yazım çok kötü her zamanki gibi biliyorum. Okunuyor mu? Okunuyor galiba. Bir hızlı bir tekrar edelim. Ondan sonra size gönderdiğim çalışma kağıtlarında konuyla ilgili örnek cümleler var. E, o cümleleri inceleyelim. Etken, edilgen, dönüşlü mü, işteş mi olduklarını. Hızlı bir tekrar yapmak istiyorum. Özne yüklem ilişkisine göre dediğimde fiilleri dört grupta inceliyoruz. Etken, edilgen, dönüşlü ve işteş. İlk ikisi dedim karşımıza en çok çıkacak olandır. Etken fiillerde gerçek özne vardır. Yani işi yapan bellidir. Annem evi temizledi dediğinde yüklemi bulduktan sonra soruyorum, bu işi kim yaptı? Tabii ki annem yaptı. İşi yapan belli olduğu için gerçek özne vardır ve etken çatılıdır. Bahçeyi süsledi dediğimde süsledi yüklem, bu işi kim yaptı? O yaptı. Bu örneği yazmamızdaki amaç gizli öznelerin de gerçek özne olduğunu lütfen unutmayın. Edilgen çatılı fiillere geldiğimde L N çatı eki vardır ve sözde özne vardır. Aynı örnekleri edilgen çatıya çevirmiştim. Ev temizlendi. Temizlendi yüklem. Bu işi kim yaptı? Ev kendi kendini temizlemedi. Kimin yaptığını bilmiyorum. Ve dikkat edin, maviyle çizdiğim yerlerde çatı ekimiz zaten var. Otomatikman edilgen çatılı oldu. Bahçe süslendi dediğimde de bahçe kendi kendine süslenmiyor. Bu işi yapan biri var. Kimin yaptığını bilmiyorum. Bu ikisi gayet net ve kolaydı. Dönüşlü de problem yaşayabiliriz demiştim. Dönüşlü de işi yapan ve işten etkilenen aynı kişiydi arkadaşlar.
Genç kız tarandı örneğini vermiştim ya da çocuk ağacın arkasına saklandı örneğini vermiştim. Burada hem gerçek özne var hem de L N çatı eki var. Sanki etkenle edilgenin birleşimi, işte karışımı gibi düşünebiliyoruz bunu. En kolayı işteş fiillerdi. Ş çatı ekiyle yapılırdı. İşin karşılıklı ya da birlikte yapıldığı anlamı vardı. Siz de bu arada notlarınızı almışsınızdır. Ben tahtayı temizleyip çalışma kağıdımıza geri dönüyorum. Bu arada Kevser izliyor musun? Hocam Kevser izliyorsa bir yazar mı bana? Zor muymuş Kevser? Aylardır yedin bitirdin beni. Çatı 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 çatıyı ne zaman işleyeceğiz? Hocam çatıyı ne zaman anlatacaksın? Tahta açık mı hocam? İyi. Böyle benim boyum nasıl yetsin hocam? Siz de orada notlarınızı almışsınızdır. Sorularınız varsa onları yanıtlayayım bu arada. Ha, Kevser evet dönmüş. Evet, çalışma kağıdı e, yollamıştım size. Eğer önünüzde yoksa çok da problem değil. Burada yansıtacağız zaten. Yanlış açtım.
Evet, birinci uygulamaya bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Cümleler görünüyor mu? Net. Birazcık daha büyütebilirim istiyorsanız. Neyse. Yemyeşil bir yerde mola verdik. İlk cümlemiz. Şimdi ne yapıyoruz her zaman? Önce yüklemi buluyoruz. Mola verdik yüklem. Bu işi kim yaptı? Ben yap, biz yaptık. İşi yapan belli olduğu için diyorum ki bu etken bir fiildir. Etken çatılı bir fiildir. Beni otobüs durağında bekle. Bekle yüklem. Bekleyecek olan kim? Sen bekle. Yine gizli özne var. İşi yapan belli olduğu için etken fiildir. Şimdi üçe geldim. Sürekli ben suçlanıyorum. Suçlanıyorum dediğinde zaten oradaki çatı eki hemen kulağım artık aşina, dikkatimi çekiyor. Beni suçlayan kim? Kimin suçladığını bilmediğim için edilgen çatılı fiildir diyorum. Ee, bu ne olabilirdi? Bir de dönüşlü olabilirdi. Ama dönüşlü olması için ben yaptım, ben etkilendim söz konusu olması gerekirdi. Kendi kendimi suçlamıyorum burada. O yüzden hiç karıştırmıyoruz. Edilgen çatılıdır. Yaşlı ve hasta adam affedildi. Affedildi yüklem. Yine soruyorum, bu işi kim yaptı? Kimin yapmadığını, kimin yaptığını bilmediğim için yine edilgen çatılı fiildir. Müşteriler tezgahtaki kazakları kapıştı. Şimdi en kolayı bu. Çünkü işteş fiiller kendini çok net bir şekilde belli eder. Kapışmak işteştir. Şey çatı eki de vardır orada. İşteş fiildir. Serin sulara dalmak için soyundu. Arkadaşlar soyunmak, giyinmek, övünmek, dövünmek, işte taranmak gibi fiillerin dönüşlü olduğunu söylemiştik. Hatta şöyle yapalım. Soyundu yüklem, A çatı eki var. Kim soyundu? O soyundu. Hem gerçek öznem var hem de çatı eki var. O zaman ben bu fiile dönüşlü fiil demek zorundayım. Bakın böyle direkt etken edilgen değil de arada bunların da olabileceğini lütfen gözden kaçırmayın. Ama sorulara baktığınızda daha çok etken ve edilgenin karşınıza geldiğini göreceksiniz. Sorular ardı ardına soruluyordu. Soruluyordu yüklem. Bu işi kim yapıyordu? Bakın kim soruluyordu dediğimde sorular cevabını vereceksiniz ve iş karışacak. Bu işi kim yapıyordu diye sormam lazım. Yine kimin sorduğunu bilmediğim için edilgen çatı diyebilirim. Devam edelim arkadaşlar. Bir kır kahvesinde buluştuk. Buluştuk yüklem. Şey çatı eki var yine, buluşmak işteştir o zaman. Siz de not alıyorsunuz. Sorular bir komisyon tarafından hazırlandı. Şimdi burada birazcık durmamız gerekiyor. Hazırlandı yüklem. L N çatı eki var.
Sınıfça öğretmenimiz, sınıfça öğretmenimiz dinleniyordu örneği ya da sorular bir komisyon tarafından hazırlandı örnekleri. Şimdi özel örnekler bunlar. Hazırlandı yüklem, işte bu işi kim yaptı dediğimde komisyon tarafından gibi bir cevap alsak da burada özneyi tam olarak karşılamıyoruz. Burada o yüzden gerçek özne var asla diyemiyoruz ve biz bunlara da edilgen çatılı fiil diyoruz. Lütfen unutmayın. İşte bu C C tarafından, belediye tarafından sokak temizlendi diyorum. Temizlendi ama bu işi kim yaptı? Belediye. Hayır, onu gerçek özne olarak kabul edemem. Bunlara da edilgen çatılı fiil diyeceğiz. Bunun yanına bir yıldız koyuyorum. İşaret parmağıyla tarlasını gösterdi. Gösterdi yüklem. Kim o? İşi yapan yine belli olduğu için etkendir. Bizi görünce bir kayanın arkasına saklandı. Saklanmak. Ne demiştim az önce? Saklanmak, övünmek, dövünmek, giyinmek bunlar dönüşlüdür. Kim saklandı? O saklandı. İşi yapan gerçekten belli ve L N çatı eki var. O zaman ben buna dönüşlü diyorum. İki yıldır kardeşinin gelmesini bekliyor. Bekliyor yüklem. Kim o? Yine işi yapan belli olduğu için etken. Eşyalar altı aydır burada bekletiliyor. Bekletiliyor yüklem. Bekleten kim? Bu işi yapan kim? Yine bilmiyorum. Edilgen. Yarın buradan taşınıyoruz. Kim taşınıyor? Biz. E bundan kim etkileniyor? Ve çatı eki var zaten. Ne diyoruz arkadaşlar? Bu da dönüşlüdür. Bu olaydan önce bozuşmuşlardı. Bozuşmak şey çatı eki var burada. İşteştir. Karşılıklı yapılan bir fiildir. O öfkeyle dayımın karşısına dikildim dediğimde kim dikildi? Ben. Yine çatı eki olduğu için dönüşlü fiil diyorum. Dikildim. Ben yaptım. Ben etkilendim. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Burada bırakalım. Bir ara verelim. İkinci ders nesne yüklem ilişkisine göre fiillerle devam edelim.